Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak. Son dakika haberine göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Yanık ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları için yüz yetmiş milyon T L ödeme yapıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını belirterek Eylül ayı için yüz yetmiş milyon T L S E T yani sosyal eğitim desteği ödemesi yapacağız dedi. Bakan Yanık Eylül ayı S E T ödemelerine ilişkin yazılı açıklamasında çocukların öncelikle ailelerinin yanında desteklenmesini hedeflediklerini kaydetti. Yanık her bir çocuk için ortalama bin iki yüz elli dokuz T L destek verildiğini belirterek Bakan Yanık S E T yardımının bugün hesaplara yatırılmaya başlandığını söyledi. Yani değerli izleyicilerimiz dokuz Eylül itibariyle hesaplara yatmaya başladığını söyledi ve on beş Eylül'e kadar tamamlanacağını belirterek şunları söyledi. Çocuklarımızın sağlıklı gelişimleri için aile bütünlüğüne önem veriyoruz. Hedefimiz ekonomik nedenlerden dolayı çocuklarımızın ailelerinden uzakta büyümelerine önüne geçmek ve ihtiyaçlarının karşılanarak aileleriyle bir arada yetişmelerini sağlamaktır. Bu doğrultuda ihtiyaç sahibi ailelerimize S E T yani sosyal eğitim desteği hizmeti sunuyoruz. S E T her ay ailelerimizin hesaplarına düzenli yatırılıyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere anında haberdar olabilme adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız ki anında böyle önemli haberler cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalınız.